Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. Vergi barışı imkanından faydalanmak isteyenler dikkat. Başvuru için sayılı gün kaldı. Vergi barışından faydalanmak isteyen vatandaşların son on beş günü kaldı. Başvurular otuz bir Ağustos tarihine kadar sürecek. Hesaplanan vergileri peşin olarak ödemek isteyen vatandaşlar otuz Eylül tarihine kadar ilk ödemelerini yapabilecek. Birinci taksit ödeme süresinde peşin ödeme yapan kişilere hesaplanan vergiler üzerinden indirim uygulanacak. İşte tüm detaylar videomuzda değerli izleyicilerimiz. Vergi barışı üç esas başlıkta toplanıyor. Vergiye tabi kazanç sağlayanla matrah artırımı yaparak geçmiş beş sene incelememe güvencesi temin ediliyor. İşletmelerin bilançolarında bulunan kasa ve stok tutarlarının fiili kaydi uyumsuzluğu çözülüyor. üç yıl yapılandırma imkanı. Vadesinde ödenmemiş devlete olan borçların faizlerinin silinerek nispeten düşük Y İ Ü F oranı üzerinden yeni borç hesaplanması yapılarak üç yıla kadar yeniden yapılandırma imkanı sağlanıyor. Son on beş gün. Vergide barış imkanından faydalanmak isteyenler için artık son on beş gün. otuz bir Ağustos'a kadar başvuru yapılabilecek. Vergi barışının bu üç ana başlığı ve kritik yönleri var. yüzde on indirim. Hesaplanan vergileri peşin ödemek isteyenler otuz Eylül'e kadar bu ödemelerini yapabilecek. İlk taksit ödeme süresi içerisinde peşin ödeme yapanlara hesaplanan vergiler üzerinden yüzde on indirim de uygulanacak. otuz Eylül son. Taksitle ödeme yapacaklar için ilk taksit otuz Eylül'e kadar ödenebiliyor. İkişer ay arayla toplam altı eşit taksitte bir nokta sıfır dokuz oranında katsayı ilave edilerek ödeme yapılabilecek. Taksitlendirilen ödemelerin süresinde ödenmesinin önemi de kritik. Yasada belirlenen koşullara uygun olarak ödeme yapılmaması durumunda vergi barışı matrah artırımı hükümlerinden yararlanılamıyor. Dolayısıyla barış bozuluyor. Mükellefin incelenmeme güvencesi ortadan kalkıyor. Maliyenin dilediği zaman vergi incelemesi yapma hakkı tekrar devreye giriyor. Ayrıca gecikme zammıyla aylık bir nokta altmış oranında beraber yeni hesaplanan arttırılan vergilerin takip ve tahsilinde de devam edilebiliyor. Bilançolarındaki fiili kaydi uyumsuzlukları gidermek isteyen işletmelerin de ay sonuna kadar vergi dairesine başvurması gerekiyor. Fiilen işletmelerde olan ancak kayıtlarda yer almayan emtia, makina, teçhizat, demirbaşların vergi dairesine bildirilmesi gerekiyor. Kayıtlarda yer aldığı halde işletmede fiilen bulunmayan stoklar için fatura düzenlemesi gerekiyor.
İşletmede bulunmayan kasa mevcutlarının ve ortaklar hesabından net alacak tutarlarının vergi dairesine beyan edilmesi gerekiyor. on sekiz ay taksit imkanı. otuz Nisan iki bin yirmi bir öncesine ait ödenmemiş vergi borçlarının üç yıla kadar on sekiz taksitle yapılandırılması için son başvuru tarihi otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir, ilk taksiti ödemek için son tarih otuz Eylül iki bin yirmi bir. Taksitle ödemeyi tercih edenler için faiz alınmıyor. Nispeten düşük oranlı katsayılar uygulanarak borç tutarı artırılarak taksitlendirme yapılıyor. Taksitlere katsayı uygulamalı, e, taksitlere katsayı uygulama oranları altı eşit taksit için bir nokta sıfır dokuz, dokuz eşit taksit için bir nokta yüz otuz beş, on iki eşit taksit için bir nokta on sekiz, on sekiz eşit taksit için bir nokta yirmi yedi katsayısı uygulanıyor. Not: vergi barışının başvuru ve ödeme süreci hakkında ayrıntı bilgileri içeren rehberlere Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesinden yani gib nokta gov nokta tr'den ulaşılabilir değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bizi izleyen tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz.